Bir canım. Dokuz tahta
Kimler gelecek bakalım.
Recep veren.
Baştan açalım. Bir canlı açalım dedik arkadaşlar. Bolu'ya gidiyoruz. Ankara güneşli, yere de Bolu. Sağanak yağışlı, gök gürültülü.
Kar yağıyor.
Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Kim var kim yok bakalım. Mustafa Oğuz.
Martini'min fuları, gece geçtim yolları.
Ve aleyküm selam kardeşim, hoş geldin.
Martini'min fuları, gece geçtim yolları.
Kimler var kimler yok bakalım.
Aslan Mican geliyor takmazı kara kolları. Vay benim canım, bir canım dünyada bir can.
Pazar günü yayınımız vardı kardeşim. Gelmedin mi?
Aslan Mican geliyor takmazı kara kolları. Vay benim canım, bir canım
Bizim de bir montajımız vardı Bolu'ya. Ekmek parası kazanmaya gidiyoruz.
dünyalarda bir canım.
Bildirim düşer. Üstten tüm bildirimleri açarsan düşer kardeşim.
Bura dört divan mı ya? Dört divan mı?
Pazar günü yine var canlımız.
Bura?
Herkesi bekleriz.
Yok yeni çağır.
He.
Aynen muhabbet işine de girdik.
Rakı koydum fincana, hele de bakın şu
Attığı konumu açarız şimdi. Gideriz.
Muhabbete de başlayacağız inşallah.
cana.
Nasip.
Var mı sende konum?
Sana atmadım canım.
Rakı koydum fincana, hele de bakın şu
Bilmiyorum ki hatta ya.
Açabiliyor musun? Aç.
Açarım ya.
cana.
Vallahi sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Kör olasın kari, nasıl da kıydın bu cana.
Muhabbete de girdik işte bakalım. Yavrular çoğalmaya başladı. Bir hafta 10 güne çekmeye başlarız.
Vay benim,
İnşallah. Papağana da gireceğim. Sultan papağanına arkadaşlar.
Naile mi attı? Konum sana mı attı?
Bütün hayvanlara gireceğiz nasipse.
Paran deponunu göndermiş.
vay benim canım.
Kangal isteyen olursa da kangala da gireceğiz arkadaşlar.
Yazın inşallah hepsi full time.
Araştırsan tabii atsın abi.
Ne?
Araştırsan atsın.
Hayırlı cumalar o değil. O da değil. Başka yok.
Bir canım sen öleceksin, tabuda gideceksin. Dokuz tahta altın cevap vereceksin.
Şu anda meşgul.
Vay benim canım, bir canım dünyalarda bir canım. Dokuz tahta altın
Maymunla işimiz yok kardeşim. Ondan sonra saçını başını yolar. Onunla uğraşmayak.
vay benim canım, bir canım dünyalarda bir canım.
Geride de igar var arkadaşlar.
Bir kar fırtına görse vallahi <laughs> var mı?
Efendim.
Yok. İnternetin nasıl? Öyle mi? Fatma'nın bu numaraya bir şey konum atar mısın diyor.
Hoşçakalın.
Konum alabilir miyiz bu telefon?